Canlı yayındayız ya. P K X D oynuyoruz. Ve trade yapacağız. Bu arada mesajlarınızı okuyamayabilirim. Çünkü şu an ekranı tam ayarlayamıyorum. Hmm, eşyalarımı... Hmm. Siz durun. Şöyle koysam yok. Böyle koymam lazım. Telefonumu ayarlamaya çalışıyorum. Şimdi. Hoş geldiniz bu arada. Ben mesajlarınızı okuyamıyorum. Ama ben arada bakarım. Şimdi trade yapacağım. Takas yapacağız arkadaşlar bazılarıyla. seksen dokuz almışız, olmuşuz. Belki bir şey gelmiştir bakalım. doksan olacağız. Çok az kaldı. Ah be, alamıyorum. Neyse. Şimdi kombinimi yapacağım. Hiç kimse gelmiyor mu ya? Eskiden bir ara yirmi kişi gelmişti. O da bayağı mutlu olmuştum. Şimdi nasıl bir şey yapmalıyım? Kendime çekiyorum ya, biraz size göstereyim. Ben şunu seçeceğim. Ben saç olarak bunu seçeceğim. Veya yüz daha tatlı veya ay ah. Burada bunu almak istiyorum ben, neyse. Bunu seçeceğim. Hmm. Yok, güzel değil. Bunu seçelim. Biri geldi mi? Hayır. Aa, iki kişi geldi. Selam, selam herkese. Şu an P K X'de oynuyoruz. Kombinimi siz seçin. Siz seçin ya. Buradan şöyle yüzlerden ee, hangisini seçmek istiyorsunuz? Şöyle. Teşekkürler. Şöyle.
Bunlardan hangi yüz? Trade yapacağız. Eğer siz seçmezseniz ben kendime göre yapacağım. Ben kendime göre yapayım o zaman. Bunu böyle mi yapsam? Yok. Böyle çirkin oldu. Çok güzel bir şey de yapmayacağım yani. Normal, sade bir şey yaparım diye düşünmüştüm. Hmm, saçı değiştirelim. Bu güzel mi? Ben bu saça nedense çok cringe oluyorum şu. Böyle güzel olmadı. Bence bu güzel olabilir. Ama üzerine mavi şeyler giymem lazım olabilir. Ay bir on sekiz kişiydik. Ne ara azaldık ya. Voltlu kulaklık takalım. Dur veya kulaklığı mı alsam? Bunu alacağım veya ama mavi çok daha güzel olur. Mavi alacağım. Eldiven bunu takabiliriz. Çok tatlı. Ama yok. Eldiven takmıyorum. Ayakkabı güzel, sade olsun. Gözlüğe gerek var mı? Ay bu çok güzel bir gözlük ya. Bunun beyazını alacağım ama param yetmiyor. <laughs> dört bin daha lazım. Ya bu kulaklığı almayacağım. Ben bu gözlüğü alacağım. Beyaz çok güzel. Sonra da o kulaklığı alırız. Tamam. Böyle. Hip. Bunu takas yapalım. Hala bir kişiyiz. Hmm. Üf, İngilizce server'ı Türkler basmış abi. İngiliz server dur şimdi. Ben mor kapibaramı çıkartacağım. Veya destansımı çıkar. <laughs> Destansı çıkartmayacağım. İki kişiyiz.
Şöyle duralım. Artık elimde tutacağım arkadaşlar. Elimde tutarak oynatacağım. Hmm, bir attı. Bakalım ne verecek. Yok ama yani. İyi, aynen buna anca bunu verelim ya. Buna anca bunu veririm yani, Sultan Papağanı veririm. Ama kabul etsin ha. Sultan Papağanı daha değersizdi bu arada. Ben şu an telefonumdan çıkıyorum, tabletimden oynuyorum. Aras da attı. Şu an olmaz. Ak Axolot. Axolot bende de var. Binek. Whiting. Hmm. I have two ya. I have two. Hmm. Bende de var ya. Dur, Neo Falcon şunu da çıkartayım. Yani bende de var. Aa yok, bundan yok ama sana buna bu çok çirkin bir şeymiş. O yüzden sana buna ne veririm? Al bunu. Aa yok, bu da güzel değil. Benim eşeğim vardı, onu verdim birine ya. Of ya, hiç kimse gelmiyor. Al sana bunu veririm. <laughs> Buna veriyoruz. Verebilir miyiz? Veremeyiz de. Bu ne ya? Çok çirkin. Kabul etmezsin zaten sen. Şimdi Aras atmıştı değil mi? Sana atacağım. Ama ah, attı. Şimdi ayıcıya falan vermeyin. <laughs> O kadar da vermez. Oha. Oha. Ayıcık mı veriyorsun lan buna sen? Ayıcık mı verir? Verilir bence. Hmm. Emojisi attım. Şu emojiyi yapıyormuş. Çok sempatik duruyor.
Acaba kabul eder mi? Bu mor kapibaraya Working Hard ayıcı. Eğer bunu alabilirsem size çekiliş yapabilirim. Yüzüm görünme. Yüzüm görünüyor. Görünmüyor. Olsun. Yani bu kısmı kapatayım. Hadi kabul edeceksen kabul et sen de yani. Yok, kabul etmiyor arkadaşlar. Derin. Derin, tamam. Arkadaşlar, az önce, az önce yüzüm görünüyordu. Ben ya ben de var ama ya, ama kardeşim için buna ıı, bunu veriyorum. Yok. Yok aşkım. Yok, ben sağ ol. Ben sevmedim onları. Aras hadi sen bana verecektin. Ayıcık veriyordu arkadaşlar. Az kalsın Aras buna. Şuna. Of. Çok bak. Sonra şey oluyor. Takas süresi bitti diyor. Ya of, kapattı ya. Neyse. Şimdi dur, tekrar çıkartalım bakalım ne verecek. Arkadaşlar, benimle sohbet edebilirsiniz chatte. Veya siz de karakterimi yapabilirsiniz. Um, Simon sen güzelmişsin. Uh, which pet do you want? Cheer bir. Bu ne ya? Cheer bir. Neşeli ayıcık. Yok. Bu, bu iyi. Neşeli ayıcıya şanslı yok. No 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 no. Sana bunu bunu veririm daha iyi. Hayır, bende de var aşkım bunu. Epic o, biliyoruz. Bende de var. No. No. Sorry. Sorry. Sorry, no. Direkt yüzüme kapattı ya. Neyse, şuna bir binelim. Bakalım. Bu arada ben bir elle telefon tutuyorum, bir elle şey yapıyorum. Arkadaşlar, e, kombinim siz yapabilir misiniz? Kuromi, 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 Kuromi. Uh, which pet do you want?
Mor kapibara, mor kapibara <laughs> istiyormuş. Ha, bunu. Bunu mu? Bunu mu? More bubbles. Tamam, tamam, tamam. More bubbles dedi. O zaman aşkım, beni eğer izliyorsan, bunu veren kişi beni eğer iz- izliyorsa ayıcık alıyorum aşkım. Üzgünüm. Böyle bunu kabul eder. Ha, tamam. Tamam, ben sana zaten çok kötü şeyler veriyorum. Al. Bak sana bunu veriyorum. Bak bu benim için değerli bir şey. Ha, efsanevi vermeyeceğim, haberin olsun. Binek vereyim mi? Binek vereyim. Al bak. Bunlar ay altı tane istiyor illa ya. Al. Hadi. Kabul etmiyor. Abla kodun ne? Şöyle bakabilirsin. Wait a moment. Tamam. Şöyle bakabilirsiniz. Koduma. Ok. Ok. Hı. Kabul et. Kabul et. Bak şu an kodumu göremezsiniz. Yüzümü de görmeyin. Şöyle görünüyordu. Hadi vereceksen ver artık. Hadi ayıcı almaya çalışıyoruz ya. Of. Vermedi. Ay. Aynı şeyleri tekrar koyuyorum Asko. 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 Şimdi ay dur. Veremedin değil mi sen şimdi sen bana? Sen şimdi veremedin değil mi? Ee, bunu vermiştim değil mi ben sana? Bunu vermiştim. Hmm, bunu vermiştim. Bu kadar verdim herhalde. Bir tane daha verdim de. O şunu koyayım.
Aşkım. Dur, bunu koymamıştım değil mi ya ben? Bunu koymuştum. Hı. Ha, ne? Sorry. Ben bunu istemiyorum. Sorry. Buna verilmez. Buna bunları istiyor. Ben hayır, ben bunu ayıca olur hadi. Ben bunu ayıcıya verilmez. Hayır, no. E, no sorry. Hmm, yedi kişi oldu. Tamam bak. Aa, az önce gönderdiğim e, sendin değil mi? Şey dur. Friends. Heh, Damla. Gel. Benim dünyama gel. Sana atıyorum. Bir milyon tane attım. Ee, ah. Ama Easter Bunny Daddy. Şu an dur bir dakika. Bir dakika. Çıkartalım. Kabul ettim aşkım. Damla mı? Damla mı? Damlaysa evet. He. Bu değil mi? Şey, yüzün kirpiklerine ne oldu kız? Kızın kirpiklerini görebiliyor musunuz? Tamam. Ee, sen de oynayabilirsin. Birlikte oynayabiliriz ama benimki İngilizce server. Al. Mor kapibaraya. Hi. Aynı şeyleri isteyeceğim değil mi? Hi. Hı. Tamam. Tamam, aynı şeyleri istiyor zaten. La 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 lava, çi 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 chicken, Steve's lava chicken, yes, sexy man. Ooh, mamacita. Um, bir tane de şundan. D. Değil mi? Böyleydi. Video oyunu, video game. Video game. Ee, canlı yayın. Dur, canlı yayın ne? Canlı. Canlı. Yayın. Video game. Video game. Üf, canlı. Ee, arkadaşlar biri çeviriden canlı yayının İngilizcesinin ne olduğunu bakıp şey yapabilir mi?
Bakalım. Verecek mi? Verirse çok mutlu olurum. Ya of, kabul etmedi. Aa, merhaba. Merhaba merhaba merhaba. Hadi gel seninle e, trade yapalım. Gel seninle trade yapalım. Hmm. Uh, which pet do you want? Hmm, ne istiyorsun? Zaten sen benim canlıdan da duyabiliyorsundur. Ee, tamam ben sana canlıdan bakabilir misin canlıdan? Video game. Video game. Şey, canlı yayından bakabilir misin? Çünkü bir sürü var da. Ya bazılarını sattım. Normalde daha fazla vardı. Hi. Hi. Bunu vereyim mi? Torgesmes nes nes? Ne dedin? Hı? Anlamadım. Şu an yirmi dakika oldu. <laughs> beş kişiyiz. I don't know. Hmm. Hmm, buna ham hmm, aqua. Aqua'yı ister misin? Ah, thank you. Ah, thank you. Thank you. Thank Thanks. Thanks you. Thank you. Thanks you diyorum. Thanks. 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 You're welcome. Dur, sana o zaman bunları verdin ya, ben de sana o zaman buna buna dur, bekle bekle aşkım. Bekle. Al ya, şunları vereyim. Çok var bende. Şöyle. Bunu yazıları okumaya. Teşekkürler. Thanks. Teşekkürler. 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 Çok teşekkürler aşkım. Şöyle ben seni kaldırayım da gezdireyim böyle. Bu arada tek elimle tutuyorum, <laughs> pardon da. Ee, arkadaşlar siz de ben kodumu gösterip siz de arkadaşlık ekleyebilirsiniz.
Hop şöyle. Wait. Wait a moment. Kim attı lan ama? Aa, Joker Sadık Dost. Joker Sadık Dost. dokuz kişi olduk. Thanks. Thank teşekkürler aşkım. Teşekkürler. Hmm, Kurum şimdi ne vereceksin sen? Ha. Ha şimdi. Şimdi. Kapibara. Kapibara, kapibara ama mor. Mor bibil. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Ee, P K X'de oynuyoruz. Kodum şöyle gö- gösteremiyorum. Çıkın. Bak sana çok değerli, benim için çok değerli petim vereyim mi? Şaka şaka, bu değil ama. Neyse yani. Neyse yani. Şunu da gösterebiliriz. Ya tamam ya. Bekle bir. Şimdi al. Efsane vermeyeceğim. Selam. Selam selam selam. Selam. Ee, confirm et. Confirm et. Şöyle kabul edelim. Aa, beğenmiş biri yayınımı. Kız kurum bir de. Sen vereceksen ver yani, değil mi? Yüzümü görüyor musunuz mu? Görmeyin. <gasps> Verdi vallahi verdi. Verdi vallahi verdi. Dolandırıldı. Çok kötü şeyler verdim. Ee, arkadaşlar kodum şöyle göstereyim. Şöyle. Şu an <laughs> gülüşüyoruz. Arkadaşlar şu an sadece uyku ayıcığını almadım. Uyku ayıcığını alsam uyku ayıcığını alsam Ay aa, düştü. Arkadaşlar annem bana karne hediyesi lavabo alacak. Ya alabilir. Veya ayıcık istiyorum annemden. Şöyle yirmi beş tane ayıcık istiyorum ama alırım ki. Şöyle. Gel gel aşkım. Şimdi biri yazmış mı? Yok, yazmamış. sekiz kişiyiz. Arkadaşlar şu an biri yazdı mı yazmadı mı? Ay göremiyorum da diyeceğim.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi bir dakika, ben ayıcığım var ya benim. Şimdi ben bunu çıkartsam. Bir dakika bekle aşkım. Ben bunu çıkarttım ya. Bunu böyle alsam. Aa, üzerine bindiremiyor muyum? Dur. Tamam o zaman arkadaşlar. Beğenirseniz çok sevinirim. Şöyle. Aa, çıkamıyorum. <laughs> Şöyle arkadaşlar, beni görüyorsanız ben Joker Saftos arıyorum çünkü. Ee, aşkım bende de Umut Ayıcı var da e, Umut Ayıcı'na ne şey verebilirim arkadaşlar. Aşkım ne istersin, dur. Ben şimdi şöyle Umut Ayıcı bende de var. Daha az önce aldım. Birlikte şöyle. Aa, yani ben de az önce bakın şöyle Umut Ayıcı aldım ama eğer verirsen yani sen ne istersen bak efsanevi de var burada. Bur- Burada böyle şeyler de var. Yani buradan böyle de bakabilirsin. Hızlı geçiyorum birazcık çünkü işte. Tam geldim. Geldim. Ee, bende de var. Binek yapmaya çalışıyorum. Şey verirsen sevinirim yani. Kama- kanalıma abone olmayı ve like atmayı canlıma unutmayın arkadaşlar. Ee, ben az önce bayağı kişiydik ee, ama gitti. İşte. Dur ben de bir dakika, ben de tıkladım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh. Ay bu değil, bu değil. Tikta tira tikta turuta tikta tira. Dur sana tamam. Hadi sana bir hediyem var. I have a uh, gift for you. Uh, al. Al. <laughs> Ee, Siler ayıcı aşkım. Yani bende de vardı Umut Ayıcı da bilmiyorum. I have a gift, gift for you. Sana da şey verelim.
I have a gift for you. Kodum sen. Şöyle. Ne alaka? Çizim ve tatlı komikler. Ben onu eskiden yapmıştım. Ee, eskiden yüzüm göstereceğim diye şey yaptığım için. Şimdi yüzüm göstermiyorum. Aynen. Abla. Efendim. Kapatacağım zaten birazdan. Arkadaşlar bu arada iki üç dakikayı kapatırım. Ay pardon. <laughs> iki üç dakikayı kapatırım. Biliyorum. iki üç dakikaya kapatacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Neyse. Çünkü yarım saat olması, yarım saat olsun. Yarım saat olacak. Arkadaşlar. <laughs> Şimdi canlı yayını kapatıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Bye bye.